Ulusal Başkanı Sayın Aytaç Şuak da şeref tribününde şu anda yerini alıyor. AK Parti Adana Milletvekili Ayhan Zeynep Tekin Boru ile beraber evet ortayı da yaptı ama etkili bir orta olmadı. Yetişebilecek mi Murat Salar? Murat Salar yetişebilecek mi? Yetişebilecek. Evet, ortayı da yaptı ama etkili bir orta olmadı. Yetişebilecek mi Murat Salar? Murat Salar yetişebilecek mi? Yetişti Murat Salar. Yetişti Murat Salar ama evet yetişti Murat Salar ama top çıktı mı çıkmadı mı tartışmaları bir kez daha. Murat Salar, Murat Salar ortayı yap, Murat ortayı yap, Murat kafa gelmedi. Yaptı ortayı Murat Salar ama kafa gelmedi. Bir orta daha geldi. Geriye doğru çıktı top. Serkan Turan bir vuruş. Oldu, oldu. Serkan Turan bir vuruş. Oldu, oldu. Gol! Gol! Gol Fatih Sezer! Gol Fatih Sezer! Harika bir gol Fatih Sezer! Fatih Sezer gol atıyor. bir sıfır öne geçiyor Adana Demirspor takımı. bir sıfır öne geçiyor Adana Demirspor takımı. Serkan Turan'ın pası. Harika bir gol. Mükemmel bir sevinç. Başkan Aytaç Sunak bu golü ayakta alkışlıyor. Futbolcular da Başkan Aytaç Sunak'a armağan ediyorlar bu golü. Ver pası, Özgür ver pası Serkan Turan'a. Serkan Turan ceza alanında. Serkan Turan gole geliyor. Serkan Turan yapma bunu Serkan Turan. Kaleciler sekti. Takım arkadaşlarına baktı. Ali Ölmez'i gördü. Top alana gidiyor. Olmadı. Şimdi orta gelecek mi? Orta geldi. Ceza alanının dışına doğru çıktı. Serkan Turan, Serkan Turan topu indirdi. Şimdi ileriye doğru gönderdiler. Mehmet Orman olmadı.
Ki gol pozisyonuna geldi. Şu korner atılsın belki gol olabilir burada diyorum.
Orta geldi. Bir kafa. Kaleci çıkarttı gol. Gol oldu. Geldi. Bir kafa. Kaleci çıkarttı gol. Gol oldu. Gol oldu. Gol oldu. Hakem verdi. Hakem verdi. Golü verdi. Hakem golü verdi. Mustafa Boz. Mustafa Boz helal olsun size diyorum. İkinci golü bildiniz yani. Bravo. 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 İlker golün sahibi. İlker golün sahibi. Gerçekten gerçekten inanılmaz bir pozisyon oldu bu arada. Golü de yedik.
Evet Hüseyin.
Hüseyin attı. Oyuna girer girmez attı. Golü de yedik.
Evet Hüseyin.
Hüseyin attı. Oyuna girer girmez attı. Salar, Murat Salar takım arkadaşlarına baktı. Murat Murat ortayı yaptı şimdi. Bir kafa! Gol mü? Olmadı. Kaleci ikinci hamlede topa sahip oldu. Olacak şey değil. Hakem bu arada. Bu arada Özgür. Özgür. Özgür vur gol olsun Özgür. Top döndü. Serkan Turan. Özgür. Özgür. Olmadı. Özgür bir kez daha Özgür. Özgür. Döndü. Serkan Turan. Özgür. Özgür. Olmadı. Özgür bir kez daha Özgür. Özgür.
Özgür attı golü. Büyük bir sevinç var sevgili izleyiciler. Harika bir sevinç var. Özgür bir kere vurdu olmadı. İkinciyi vurdu olmadı. Üçüncüyü vurdu oldu. Özgür.
Teras olmasına rağmen güzel taraftar takımı gerçekten çok iyi destekledi. Henüz tabi daha maç bitmedi. Henüz daha hakem son düdüğü çalmadı. Ama umarım son düdüğü hakem çalar. Penaltı.
Hakem artık bitirelim maçı. Hakem bitirdi maçı, üç bir kazandık sevgili izleyiciler.